Selamlar YouTube. Bugün Superhero Simulator ile sizlerle birlikteyiz. Adından da anlaşılabileceği gibi kendisi bir Superhero Simulator oyunu. İyi açıkladım mı? Superhero Simulator oyunu. Yani süper kahraman oyunu. Kötüleri alt edebileceğimiz, masumları kurtarabileceğimiz bir oyun. Türk yapımı olan bir oyun. 5 dolar 80 sente çıkmış. Zaten Türkçe dil desteği de mevcut. Şöyle yeni oyun deyip hemen giriş yapıyoruz. Ayarlar en yüksekte. Ablamız kapalı, abimizle devam et. Sesi biraz daha kısacağım. Ses biraz daha açık. Kahramanlığı da Erboy. Gözler tabii ki de mavi olacak abi. Çünkü biz süper kahramanız. Cilt. Abi siyahi olamayız. Bembeyaz olacağız. Devam. Hemen uçmaya... Aha. Uf, saat öğlen sabah 10'a 10 geçiyor uyanıyor. Ne güzel ya. Keşke ben de 10'da uyansam. 6'da yerine 10'da uyansam çok iyi olur. Günaydın ha. Eroy mu? Aa, Erboy yazacaktım. Eroy mu yazmışım? Neyse artık Eroy'uz. Bu bir kahraman olarak yolculuğuna başlangıcı. Şehrin umutları bizde. Yalnız çizimler falan hoş ha. Kardeşin yanına git ve onunla konuş. Bu mu kardeşim? Konuş. Günaydın gün ışığım. Eroy. Neden benim dairemdesin? Annem beni yine kovdu. Burada kalmayı düşündüm. Neyse güne başlamaya hazır mısın? Nasıl yani? Gold Pain'in her yerinde şu anda kaos var. Şehrin sana ihtiyacı var. Tamam, önce kendime geleyim. Duş al. Bugün yapman gereken şeyler var. Oyun 200 FPS güzel ha. Oy bu ne be? RTX mi abi? Duş nerede alacağız abi? Nereye ha? Huzur seviyesi bilmem ne falan. Duş al. İyi, iğrenç kokuyoruz. Oo, hemen 2 dakikada duş aldı. Bir de tuvalet de kullanalım. Güzel. Elimizi aynadaki FPS düşüşü olsun abi, olsun güzel. Bu ne abi? Sosyal medyada. Bu ne oğlum? Batman oyunu incelemiş. Aynadaki FPS düşüyor. Yani aynadaki FPS değil, her düşüyor. Ne? Buzdolabına git ve kahvaltı yap hemen. Harbi niye keriz biz ya? Aç. Yumurta. Oh. Çiğ yumurta. Kabuğuyla ısırarak yedik. Harika. Enerjimiz de harika. Mental de harika. Giyinme zamanı. Gardırobuna git ve tarzını seç. Değiştir. Kıyafetler. Kafada bir şey yok. Üstlerde bu var. Aksesuarlarda bir şey yok. Altta bir şey yok. Ayakkabıda bir şey yok. Suitler. Oy, suit rengi. Dur bak bu güzel. Bu ne oğlum? Bildiğin Spider-Man bu. Aa, bu da güzel lan. Of, bu daha iyi. Bu olsun. Geri. Pelerin. Pelerinimiz de olsun abi. Özelleştir. Pelerin mavi. Oy bu ne lan?
Pelerin de bu olsun. Maske. Maskemiz de olsun. Maske de abi Osimhen olduk. Yok yok. Maske istemem. Değiştir. Tamam. Geri geri geri. İşte bu adamım. Dışarı çıkma yerinde bir konuşalım. Konuş. Ben çıkıyorum, bana yardım edecek misin? Evet evet, çok çok gönüllerden sana destek olacağım. Sana bir günlüğüne güçlerimi verebilmek isterdim. Bak buraya uzaydan düşen sensin. Ben değilim. Biz uzaydan mı düştük? Kosmona gidin, kapıya yönel ve evden çık. Pencereden uçaydık. Dışarı çık, şehre gitmek istiyor musun? Evet. Ben de free dolaşabileceğimiz bir oyun sanıyordum. Bir şey varmış ya. Ama güzel bence. Başarılı şimdiden. Böyle iyi bir oyun beklemiyordum açıkçası. Benim şeyim çok düşüktü. Beklentim oyundan. Haydi abicim. Halkerden ekmek barış seviyesini arttıracak. Ne oluyor lan? Şehre hoş geldin. Gold Pine City keşfedilmeyi bekliyor. Huzur seviyesi. Kahraman olarak şehrin güvenli kaldığından emin ol. Zıpla, space, koş. Shift. Kalkış F, W A S D, Shift uç. Daha fazla kontrol için Shift.
All units, reports of armed thugs in the downtown area.
Hop. Haydi bakayım. Oho, nerede abi suçlar nerede? Oo, FPS biraz düşüyor, dur. FPS 60'a falan düşüyor. Yüksekten ortaya çek. Müzik de başıma arttı ama neyse kalsın. Kötüler bekleyin beni. Abi yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla yaptım. Abi biz süper kahraman mıyız? Abi her yeri yıkarak geçiyorum. Görev yerine git, düşman odaklan. Ha. Oy, dövüş mekaniklerine bak.
You should have flown the Teach you some street law. Didn't sign up for this. Get fucked! We'll make you famous.
Nasılım beyler? Bak bir ona bir buna. Ne oluyor lan? Dur. Kontroller. T ilerle, etkileşim. Taksi, dövüş. Yakala. Sağ tık, bir lazer, iki kuvvet. Lazer açılmadı da.
Seviye atladım. Taba bas. Başarılar. Yetenekler. Düşmanlar. Neyse. Temizlendi mi? Temizlendi. Hani fotoğrafımı çeken birileri yok. Haydi bakalım uçalım o zaman. Beyler. Buranın süper kahramanı benim. Keltoş Eroy. Haydi bakalım. O sakura ağaçlar. Oğlum bildiğin bu şey lan. Spider-Man hangi şehirde geçiyordu? Hangi ülkede? Bildiğin orası. Bina yıkma olayı biraz garip olmuş ya. Biz niye bina yıkıyoruz? O zaman aha yangın. Yangınları söndür. Onları söndürmek için güçlerini kullan. Selamlar Zeynep'ciğim, hoş geldin. Nasıl söndüreceğiz? Güzel. Bir tane süper kahraman dizisi vardı lan. Neydi ismi? Hatta Çocuklar Duymasın'daki adam oynuyordu. Onun gibiyiz. Ama bildiğin harbi Superman'deki haritayı yapmışlar ha bak burayı bile hatırlıyorum ben. Harbi burası bile oğlum aynısını yapmış lan eleman. Superman'deki haritanın birebir aynısını yapmış. Alt geçit falan var mı? Köprü falan bakalım.
Dispatch to medical units, injured citizen reported, ambulance needed.
Ulan hiç utanmamış da yaparken çalarken. Şey yapmamış, çalmış. Ne oldu? Sivilin konumuna git ve E tuşuna bas. Verilen süre içinde hastaneye mi taşı abi? Biz neyiz?
Hey, help!
Lütfen yardım et. Hastaneye gitmem gerek. Hemen Ero'yu hastaneye götürüyor. Mesela bak Spider-Man'de bu yok. Türk abim ne yapmış? Hemen hasta bile taşıyoruz ya. Çok iyi. Git hadi.
You showed up when no one else did. Thanks, hero.
Beni dövecek sandım. Dur bakayım nereye gidiyor. Ay kayboldu direkt. Nasılsın? İyi misin? Ben Superman. Çakma Superman Eroy. Aslında Erboy yazacaklarmış da Eroy yazmışlar.
Bana selam vereceksiniz lan. Bana selam vermezseniz bütün şehri yıkar geçerim. Benim ismim Eroy.
All units, emergency individual trapped under heavy debris.
Adam olun lan. Oğlum keşke şey olsa ya. Kötü karakter oynadığımız bir oyun olsaymış daha iyi olurmuş. Şehri tamamıyla yıksaydık falan, stres atardık. Bu ne abi? Aha.
This way, help!
Lütfen help.
I need help!
I need help. Enkazı yakın. E'ye bas sonra yine basılı tut.
Help! I'm over here! Save me, help! Hey, I need help! He just saved me!
Ne biçim bir mekanik bu ya. Haydi kaybol. Kaybol, bir daha görmeyeyim seni. Kaybol. Pardon. Umarım kaskonuz vardır. Abi çok değişik bir oyun olmuş ya. Oha, buradaki heykelleri bile neyse çalmamış.
All units be advised, drowning incident near Gold Pine City.
Heykelleri kendi mi yapmış? Ne oluyor ha? Biri boğuluyor. Oha, nerede boğuluyor lan? Bu ne oğlum? Sığınmacı mı bu? Botu mu patlamış? Yunanlar herhalde botunu delmiş. Sen buraya nasıl geldin birader ya? Ha, tekne. Zenginsin. Diğer eleman nerede abi? İki tane var. Tam yardım edeceğim de iki tane gösteriyor abi.
Please, just help me.
Tamam oğlum, her şeyde E'ye basacağız. Bunu gösterme artık ya. Aha, aldık. Haydi gidelim. Seni biraz şehir turu attırayım mı lan? Dur oğlum, burada biri daha var. Neyse. Biraz gezelim. Biraz yüzelim hatta. Oy beyler. Görüyorsunuz mu?
Do you always carry people like that? Because I'm free tomorrow.
Bu ne lan? Niye bu kadar parlıyor ya? Arkadaşlar oyun böyleydi. Daha fazla bence göstermeye gerek yok. Değişik bir oyun olmuş. Kaç dolardı? 5 dolar yani, bilemedim. Bu arada incelemesine falan hiç bakmadım. 127 incelemesi var. Gayet yüksek. %79 olumlu. Yani eksiği var ama iyi iş çıkardın şimdilik. Harita aç, evini işaretle ve eve git diyor. Haritayı keşke kendine özgü bir harita yapsaymış ya. Spider-Man haritasını çalmış abi. Türk olduğunu bu kadar da belli etmeseymiş. Güzel kardeşimmiş keşke. Eve git. Bakalım gerizekalı kardeşimiz ne diye. Eve bir kağıt geldi. Masanın üzerine bıraktım. Bir baksan iyi olur. Ne yapıyorsun lan? Oh, burada da yemek yemiş.
Bu bildirim senden itibaren 5 gün içinde. Tahliye bildirim Sayın Erol. Bu kira ödememiz nerede? Kira ödememişiz. Vay anasını satayım. Saygılarımla Bayan Evik. Şu numarayı arasanıza. RG ile konuş. Neyse konuşmayacağım abi. Biz burada şehri kurtarıyoruz. Kirayı ödeyemediğimiz için evi boşaltıyoruz. Şaka gibi ya. Şuna bak, dolabımızda yemek bile yok ya. Evet sevgili YouTube, bu videonun sonuna gelelim. Bu tarz farklı oyunlar için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, bütçeniz varsa da bir katıl süper teşekkür beklerim. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.